Değerli öğretmenlerim merhaba. Eğitim araştırmaları ve Ar-Ge çalışmaları dersimizi bildiğiniz gibi Ebru Kılıç Çakmak hocamla birlikte yürütüyoruz. Ben Gazi Üniversitesi'nden Profesör Doktor Serçin Karataş. Ebru hocam araştırma problemlerini anlattı, sürece devam edecekti ama biz araya bir küçük giriş yapmak istedik. Yaratıcı problem bulma, yaratıcı problem çözme. Neden derseniz bir işi bitirmenin yarısı biliyorsunuz ki işe başlamak. Burada da problemi bulmakla başlamamız gerekiyor. Nedir problem diye bakalım isterseniz. Bilim insanları problemin olumlu ve olumsuz anlamı olduğunu söylüyor. Farklı düzeyleri olduğundan bahsediyor ve kişiden kişiye değiştiğini ifade ediyor. Şöyle bir bakacak olursak problem nasıl ortaya çıkar? Birincisi, bir eylemi gerçekleştirmek isteriz problemin ortaya çıkması durumunda. Öyle bir şey olur ki eylemi gerçekleştiremeyiz. Burada işte bir problem var demektir. Veya nasıl bir şey olur? Merakımızdan bir problem ortaya çıkar. Bir şeyi sorgulamak isteriz. Örnek verecek olursak dersimize yetişemedik öğretmen olarak. Derse yetişmek bizim için bir eylem. Trafik kazası oldu, Allah korusun, böyle demeyelim. Trafiğin sıkıştığından bahsedelim. Veya saati kurmayı unuttuk. Evde başka bir sorunumuz çıktı ve derse yetişemedik. İşte problem burada başlıyor. Problemin çözümü belli aslına bakarsanız. Derste yerimize girecek başka bir arkadaşımızı ayarlamak olabilir. Akademisyenler olarak bizlere bakarsanız derse yetişemedik. Bizim öğrencilerimiz yaşça daha büyük. Yerimize başkasını ayarlamak yerine bir başka çözüm üretebiliriz. Öğrencilerimize ulaşıp dersimizi erteleyebiliriz. İşte buradaki problem eylemin engellenmesiydi. Ve iyi tanımlanmış bir problem, problemin ne olduğu belli, çözümün de ne olduğu belli. Çözüm evreninde bir ya da iki tane çözümümüz söz konusu. İyi tanımlanmamış ya da sorgulamaktan kaynaklanan, meraktan kaynaklanan probleme de şöyle bir örnek verebiliriz. 4. sınıf bir öğrencimiz olsun, abisinin, ablasının proje yaptığını görsün. Sınıfta derse gelsin ve desin ki, öğretmenim ben de proje yapmak istiyorum, proje nedir? Proje nedir dediği anda işte o zaman bir sorgu süreci başlıyor ve projeyle ilgili araştırma yapmaya başlıyor. Çeşitli kaynakları araştırıyor, internetten araştırıyor, büyüklerine soruyor ve farklı proje türleri olduğunu görüyor. Bakın işte burada iyi tanımlanmamış bir problemimiz ve çözüm evreninde de farklı çözümlerimiz söz konusu olabiliyor. Şöyle bir baktığımızda Getsaats diyor ki 10 farklı problem var ve bunun düzeyleri var. Örneğin bir tane problem verilir, çözümü de bellidir. Kişilerden bunu çözmesini isteyebiliriz. Problem vardır, bulunur. Daha da üst seviyeye, en üst seviyeye çıktığımızda ortada bir problem yoktur. Bu problem yaratılır ve henüz maalesef ki çözümü de belli değildir.
İşte Covid'de biz bunu yaşadık, öyle değil mi? Bu henüz sonucu belli olmayan bir sorunla karşılaştık, bir problemle karşılaştık. Çözümünün de ne olduğunu bilmiyorduk. Tabii bize şunu da öğretti. Problemi vaktinde fark etmeyi öğretti. Çünkü biz problemi vaktinde fark edemezsek bu neye etki edecektir? Çözümümüzün etkili olmasına ve çözümümüzün değerini olumsuz yönde de etkileyebilecektir. Problem bulma nedir diye baktığımızda problem bulma aslında içsel bir değişimdir, bir davranış değişikliğidir içsel değişimin sonucunda ve bundan daha da fazlasıdır, davranış değişikliğinden daha fazlasıdır. Çünkü duygusal bir durum söz konusudur burada aslına bakarsanız. Dolayısıyla bunu bir düşünme etkinliği, düşünme süreci, düşünme ürünü, duygusal düşünme etkinliği olarak düşünebiliriz. Bilim insanları problem bulmayı biraz bilişsel stratejiyle ilişkilendirmekte, üst bilişle ilişkilendirmekte ve burada asıl önemli olan bağ kuracak bir deneyimimizin olması gerekiyor. Problem bulmayı şöyle tanımlayanlar da var. Beklenen veya istenen bir sonuçta olası veya muhtemel bir sonuç arasındaki uyuşmazlık olarak da tanımlanabiliyor. Şimdi biz yaratıcı problem bulmayı yaratıcı problem çözmeden çok da fazla ayıramıyoruz. Neler vardır burada? İçsel değerlendirme, kişiler arası değerlendirme, bilgi arama, ıraksak düşünme, seçici karşılaştırma ve sorgulama aslına bakarsanız yaratıcı problem çözmeyi problem çözmeden ayıran unsurlar olarak da görebiliriz. Burada yaratıcı problem bulma çözme karmaşık, iyi tanımlanmamış ve iyi yapılandırılmış problemlere orijinal, tatmin edici, uygun çözümlerin üretilmesidir. Yaratıcı problem çözme deyince tabii ki yaratıcılık, yaratıcı düşünme aklımıza geliyor. Burada hemen aklımıza gelen Torrance vardır ve Torrance yaratıcı düşünme süreçlerinde mutlaka bir orijinallik olması gerektiğini, bir esneklik olması gerektiğini, ayrıntılandırma olması gerektiğini dile getirir. Yine yaratıcılığa şöyle bir dönüp bakacak olursak uzunca bir süre yaratıcılık tanımlanmak istenmiş ama çok zorlanılmış. Ancak 1950'lerden sonra tanım çalışmalarının yapılmaya başladığını görüyoruz. Ve bazı bilim insanlarının yaratıcı düşünmeyi bir süreç olarak gördüğünü anlıyoruz. Kimdir bu insanlar dersek, mesela Hadamard ve Wallace, Mumford, Osborne Parnes ve Basadur'dan bahsedebiliriz. Her biri yaratıcılığı bir süreç olarak görüyor ve her birinin de birinci basamağı problemin bulunması ile ilgili. Toplam 4-6 basamakta sınırlandırıyorlar bu süreci ve farklı isimler veriyorlar problem bulmaya. Mesela Hadamard ve Wallace hazırlık, Mumford problemi oluşturma, Osborne ve Parnes gerçeği bulma ve de en son Basadur'da buna farklı bir isim veriyor. O da problem bulma. Şimdi Osborne deyince hemen şunu söylemem lazım. Beyin fırtınasını hepimiz biliriz. Beyin fırtınası dediğimiz zaman da aklımıza gelen isim Osborne'dur. Çünkü bu fikrin babasıdır diyebiliriz.
Peki biz problem bulurken hangi stratejilerden yararlanabiliriz? Bir, temel ihtiyaçları araştırabiliriz. İkincisi, kasıtlı sınırları olan bir problem alanı tanımlayabiliriz. Probleme kasıtlı olarak farklı bakışları uygulayabiliriz. Veya sorgulamayı bir problemi bağlamına ve paydaşlarına doğru genişleterek problem bulma yolunda ilerleyebiliriz. Problem bulma deyince adını anmadan geçemeyeceğim bir isim var. Tony Buzan. Tony Buzan şöyle düşünüyor. Biz düşünürken doğrusal olarak düşünmeyiz. Herhangi bir konu olduğunda fikirler zihnimizde uçuşmaya başlar. Bir fikirden öbür fikre zihnimiz aslına bakarsanız zıplar. Ama biz not almaya çalıştığımızda alt alta lineer şekilde notlar almaya çalışıyoruz. Bu da bizim düşünce yapımızın çok daha farklı bir noktasına götürüyor bizi. Yeterince esnek düşünemiyoruz. O zaman bu karmaşık zihin yapımızı kağıda aktarmak istediğimizde daha esnek düşünmemizi sağlayacak zihin haritalarından yararlanabiliriz diyor ve kendisi bir araç geliştiriyor. Bu araç ücretli bir araç ama daha ücretsiz bir versiyonunu Google'ın Coggle uygulamasıyla da yapabiliriz. Meslektaşlarımızla eş zamanlı olarak internet üzerinden işbirliğine dayalı olarak problem bulma üzerine çalışabiliriz. Hatta bu da öğrencilerimizle de gerçekleştirebiliriz. Bir başka strateji olarak da yakınsak niyet beyanından bahsedebiliriz. Niyetimiz nedir? Fırsatlar nelerdir? Yarattığımız yeni değer nedir? Biz bu işi kimin için yapıyoruz? Bir okul için mi? Bir şehir için mi? Ülke için mi? Dünya için mi? Kimin için yapıyoruz? Buna bakmamız lazım. Hedef kitlemiz nelerdir? Olası bir başarısızlığın riskleri nelerdir gibi sorular sorarak niyetimizi beyan ettiğimizde de problem bulma yolunda emin adımlarla ilerleyebiliriz. Şimdi bir problem bulduk diyelim. Bu problem bizim kendi yaratıcı problemimiz mi? Bir test etmemiz gerekli. Ne yapabiliriz bunun için? Acaba bizim bu problemi bulurkenki motivasyon kaynağımız nedir? Kaynaklarımız nelerdir? Yeterliliklerimiz, deneyimimiz nelerdir? Bizim bu problemin çözümüne kendi kattıklarımız neler olabilir? Onlara bakmakta fayda var. Başka neler yapabiliriz? Çözüm ile aşılacak olanlar nelerdir? Potansiyel hatalar neler olabilir bu süreçte? Onlara bakabiliriz. Başka yeniliklere, değişime açıklık söz konusu olabilir. Karmaşıklığı yaratan unsurlar nelerdir? Bunları sorgulamamız gerekebilir ve bu problemin çözümündeki paydaşlarımız kimler olacaktır? Onlara bakmamız gerekli. Ve bir de böyle bir problemi çözerken hangi kişilerle akademik olarak tartışabiliriz? Çözüme ulaştırmada neler yapabiliriz? Bir test etmemiz gerekiyor ve bütün bunlarla ilgili notlar almamız bizim yaratıcı problemimizi test etmemiz anlamında kıymetli bilgiler olacaktır. Şöyle bir bakalım yaratıcı problem bulmaya. Sternberg yaratıcı problem bulmayı Başarılmış, artırılmış zeka kuramıyla ilişkilendiriyor ve bunu bir sürece doğru diziyor. Diyor ki bir problemin varlığının farkına varmayla başlar bu süreç. Problemi tanımlama, problemin çözümüne kaynak ayırma, problemi zihinsel olarak temsil etme, problemi çözmek için bir strateji formüle etme ki bunu problemin çözümünden önce gerçekleştiriyoruz bu ilk basamağı. Ardından problemin çözümü sırasında strateji kullanılırken başarının izlenmesi, bir de problem çözümünü tamamladıktan sonra da strateji uygulandıktan sonraki değerlendirme olarak sınıflandırmakta. Şöyle bir devam edecek olursak yaratıcı problem bulma hiyerarşisinde neler yapıyoruz? İlki problemi keşfediyoruz. Burada fikir çok önemli. Henüz yeterince bilgimiz yok, dolayısıyla bilincimiz de çok yüksek değil. Bir sonraki aşamada problemin formülasyonu söz konusu. Burada artık bazı temel bilgilere sahibiz ama kullanılması gereken yöntemden ve sonuçtan da çok emin değiliz işin açıkçası. Hem fikir hem de değerlendirme gerekli bu aşamada. Fikir değerlendirmeden daha önemli diyebiliriz. Şimdi orada birinin resmini görüyorsunuz. Alan Turing, yapay zeka alanında çok bilindik bir isim, hatta ismin öncülerinden diyebiliriz, bu alandaki öncülerden diyebiliriz. Alan Turing biliyorsunuz Enigma'yı kırabiliyor. Tam da formülasyon için önemli bir örnek olarak sunabiliriz. Çünkü Enigma'nın yapısını tanıyordu, kod yazmayı biliyordu ve bir makineyi bir makinenin kırabileceğinden haberdardı. Dolayısıyla problem formülasyonunu örnek olarak verebiliriz. Bir sonraki adımımız problem oluşturma. Burada fikir ve değerlendirme eşit derecede önemli. Bakın periyodik cetveli görüyoruz ve Mendeleyev'i görüyoruz. 6 tane bilim insanının bu gördüğümüz periyodik cetveli oluşturmada uğraştıklarını biliyoruz. Hepsi de atomların farkındaydı, atomların ağırlıklarının farkındaydı. Ama Mendeleev farklı bir bakış açısı getirdi. Ağırlıkların düzeltilmesi gerektiğini düşündü ve ayrıca farklı atomlardan da yararlanabileceğini düşünerek bir farklı bakış açısı kattı. Problemi betimlemede ise değerlendirme fikir üretmekten daha önemli hale geldi bu aşamada. Bir virüs gördük orada. Burada da şöyle örnek verelim. Diyelim ki bir doktor grubu var. Hastalar benzer semptomlarla gelmeye başladı. O zaman bu semptomların altında yatan patojen artık bir virüs olarak tanımlanabilir diyebilirler. Son aşamamız değerlendirmenin düşünceden daha belirgin olduğu probleme tanımlama aşamasında da ne diyebiliriz? Problemin adını koyma diyebiliriz. Artık bu aşamada problemin adını koyuyoruz. Şimdi şöyle bakalım, yaratıcı problem çözme ile yaratıcı olmayan problem çözme arasındaki farklara kısacık değinelim. Hepsini tabii ki okumayacağım, sizler ekrandan görüyorsunuz. Ama birkaç tane önemli noktasına değinmeye çalışayım. Yaratıcı olmayan problem çözme sürecinde birazcık daha statükoya bağımlıyız. Tek yönlü bakış açımız var. Var olan çözümleri arıyoruz ve uzmandan görüş almaya daha çok ihtiyacımız var. Yaratıcı problem çözmeye geçtiğimiz zaman ise Problem hakkında farklı kaynaklara gidip bakıyoruz. Pek çok açıdan probleme odaklanabiliyoruz. Olasılıkların en azından tamamına yakınını ele almaya çalışıyoruz. Problemi daraltabiliyoruz, hatta yeniden tanımlama yapabiliyoruz. Fikir üretirken mecazlardan, benzeşimlerden de yararlanabiliyoruz. Buradaki örnekleri çoğaltma şansımız var ama şunu söyleyebilirim. Yaratıcı problem olmayan süreçte ne yapabiliyoruz? Hızlıca ve çabuk süreci sonlandırmaya çalışıyoruz. Bazen çözüm sürecini çok uzatabiliyoruz. Ama yaratıcı problem çözmede şöyle bir durumla karşı karşıyayız. Karmaşıklığa karşı bir dayanıklılığımız var. Alışılmamış fikirlere, alışılmamış çözümler üretmek konusunda daha cesaretliyiz. Bilgi boşluğu ve aksaklığı görmede duyarlılığımız söz konusu ve pek çok farklı faktörü yansıtabiliyoruz çözüm aşamasına. Yine yaratıcı problem çözmenin aşamalarına baktığımız zaman ilki karışıklık bulma, yani bir zorlukla karşılaşma. Burada Mihaly Csikszentmihalyi'den bahsetmeden olmaz. Akış kuramının yaratıcısıdır kendisi, belki biliyorsunuzdur, duymuşsunuzdur. Akış kuramını da en çok oyun oynamakla ilişkilendirir. İnsanlar neden oyun oynar, neden mutlu olurlar? Şöyle bir bakış açısı var. Diyor ki yeterince zor bir süreçte karşı karşıya kaldığımızda onu çözmek isteriz, onunla uğraşmak isteriz. Eğer bu zorluk çok basitse uğraşmak istemeyiz. Eğer çok zorsa, kapasitemizin çok çok üstündeyse o zaman da uğraştığımız o zorluğa değecek mi diye kaygılanıp oradan uzaklaşırız. O zaman biz öyle bir zorluk bulmalıyız ki bunun kabul edilmesi ve buna tepki verecek gücü kendimizde bulmalıyız veya değer bulmalıyız bunu. Bir sonraki aşamamız veri bulma. Burada en önemli veriyi belirliyoruz. Sonra problem bulma. Buradaki önemli noktada çalışan bir durum olması gerekiyor, bir problem durumu olması gerekiyor. Fikir bulmaya geldiğimizde en umut verenini seçiyoruz. Sonraki adımımız ne? Çözüm bulma. Çözüm bulurken kriterler belirlememiz lazım. Ama buradaki kriterlerdeki önemli olan nokta nedir? Çözümün güçlendirilmesi, çözümün değerlendirilmesi, çözümün rafine edilmesi için gerekli olan kriterlerin belirlenmesi söz konusu olacaktır. Son aşamamız nedir? Kabul bulma. Burada da en umut veren çözümleri kabul etmiş oluyoruz. Bir önceki anlattığım süreç, şöyle geri dönüp bakacak olursak, yaratıcı problem çözmenin versiyon 3'üydü. Bununla ilgili bilim insanları çalışmaya devam ediyorlar. Şu anda versiyon 6.2'ye gelmiş durumdayız. Burada daha döngüsel bir süreci işletmeye devam ediyorlar. Fikir üretme, eyleme hazırlanma ve zorluğu hazırlama süreci, zorluğu anlama süreci kendi içerisinde dönüyor. Ve onun altında da diğer basamakları işlemeye devam ediyoruz.
Burada problem çözmeden bahsedince TRIZ'den anlatmamak, TRIZ'i bahsetmemek mümkün değil. Çünkü TRIZ çok kıymetli bir çözüm yolu. Genellikle mühendislerin kullandığı bir çözüm yolu. Aslına bakarsanız bir kısaltma Rusçadan, Kiril alfabesinden yaratıcı sorun çözme teorisinin baş harflerinden üretilmiş. Ve burada kimi görüyoruz? Altshuler'i. Bu yapıyı hazırlayan kişi ne yapmış biliyor musunuz? 1 milyon 500 bin patenti almış, incelemiş ve 39 tane teknik parametreyle, çelişki parametresiyle karşılaşmış. Bunları ele alıyor. 40 tane de yaratıcı prensibi ele alıp sorunları çözmeye çalışıyor. Fakat bu karmaşık bir süreç. Dolayısıyla da eğitimcilerin bu konuda çalışması biraz sıkıntı oluyor. Gerçi ülkemizde 2006 yılında yapılan bir doktora tezinde bir Anadolu Lisesi'ndeki yapılan araştırmalara daha iyi hale getirebilir miyiz, işleme sürecini daha farklılaştırabilir miyiz diye akıl yürütülüyor ve öğrenmenin daha iyi hale gelmesi üzerinde çalışılıyor. Bunun daha basitleştirilmiş bir hali var. Unified Structured Inventive Thinking, yani birleşik yapılandırılmış yaratıcı düşünme, 6 kutuya sığdırılarak bu süreci özetlemişler ve eğitimde kullanıyorlar. Bir örnek vermek isterim Japonya'dan. Nakagawa diyor ki günlük yaşamdan bir sorun bulalım. Hepimizin başına gelmiştir. Dikiş dikiyoruz. En son dikişi bittik, düğüm atacağız. Bir de baktık ip iğneden daha kısa. Düğüm atamıyoruz. Nasıl bir çözüm üretebiliriz? Tabii önce problemi tanımlıyoruz. Buradaki problem ne? Kalan iplik iğneden daha kısa, düğümü atamıyoruz. Öğrencileriyle çalışmışlar. Ne yapmışlar burada? Artık problemi analiz etmişler. Fonksiyonel analiz, nitelik analiz, zaman önceliklerinin analizi, boşluk özelliklerinin analiziyle ne yapabiliriz demişler. Acaba iğneye bir çentik mi atsak yoksa farklı bir şekilde mi ipliği uzayda geçirsek? Derken derken komik, gülünç bir fikir olduğunu düşünmüşler ki bence bu fikir çok da gülünç değil, mantıklı. Belki iğneyi arka kısmından ayırabiliriz. En sonunda bir hasırdan yapılmış yeni bir alet üretmişler. Belki günlük yaşantımıza uygulamakta veya öğrencilerimizde problem bulmada bu konuyu kullanabiliriz. Değerli öğretmenlerim, bir sonraki aşamada sizlerle etkili arama stratejilerini çalışacağız. Onun için ekran başına geçmem lazım. Ekran başında görüşmek üzere diyeyim.
Değerli öğretmenlerim, etkili araştırma stratejileri dediğimiz zaman herhalde önce arama motorunu anlatmak daha akıllıca olacaktır. Arama motoru nedir dersek en bilindiklerinden bir tanesi Google. Siz de ekranlarda görüyorsunuz ve sıklıkla kullandığınızı tahmin ediyorum. Arama motorları bizim girdiğimiz anahtar kelimelerle internetteki içerikleri sıralamak üzere bize sunulan bir hizmettir. Farklı arama motorlarından yararlanabiliriz. Burada arka planda bir algoritma çalışır. Biz arama yaptıkça aslında bu algoritmalar da gelişmeye devam eder. Daha iyi arama sonuçlarını bizlere sunabilmek için. Diyelim ki nitel araştırma kelimesini araştırıyoruz.
Ve arama motorumuza yazdık. Buradaki algoritma nasıl çalışacaktır? Nitel ve araştırma kelimelerinin bir arada geçtiği içerikleri bize sunar. Ancak bakın burada 2.380.000 gibi bir sonuç çıktı. O kadar çok içerik sıralıyor ki biz daha iyi araştırma sonuçlarını bize verirken nitel ve araştırma kelimelerini bir arada sunuyor. Biz yine de sınırlandırmak istediğimiz zaman tırnak işareti içerisine aldığımızda sadece nitel ve araştırma kelimeleri yan yanayken bize sun demek istedik. Diyelim ki nitel araştırmayı araştırdık ama Covid'den bağımsız içeriklere ulaşmak istiyoruz. Son zamanlarda çok fazla bununla ilgili çalışma yaptı. Covid'i bundan çıkar, ayıkla dedik. Eksi yazıyoruz başına. Mesela pandemi de geçmesin içinde dedik. O zaman başına eksi koyacağız. Eğer yine bir kelime grubunu çıkarmak istiyorsak bu sefer yine tırnak işaretini kullanıp başına eksi koymamız lazım. Şimdi and mantığıyla arıyor. Yani her ikisini bir arada ve bağlacıyla bağlıyor. Or koyarsak biz buraya nitel araştırma geçsin veya içerisinde durum çalışması geçse de olur benim için araştırdığım sonuçlarda diyorsak içerisinde ya nitel araştırma ifadesi geçecek ya durum çalışması geçecek demek istedik. Şimdi nitel araştırmaya geri döndük. Farkındaysanız yukarıda bir araştırma, bir sekmeler grubu karşımıza çıkıyor. Bu sekmeler bize ne diyor? Sunduğumuz içerikleri birazcık daraltalım. Neye göre? Haberlere göre, görsellere, videoya, kitap almak istiyorsak alışverişe göre daraltalım. Daraltmak istersek bunlara tıklayabiliyoruz. Nitel araştırma değil de ben buraya eğitim araştırmaları yazmış olsaydım, hemen tırnağı da kapatayım, daraltmış oldum. Bakın yukarıdaki sekmeler değişti. Buraya haritalar eklendi. Çünkü bize bununla ilgili kurumlara gidilecek olan adresleri de sunabileceğini ifade etmek istedi. Eğitim araştırmaları yerine problem yazalım. Problemle ilgili bir görsel aradığımızı düşünelim. Görsellere tıkladığımız zaman sadece bize görselleri sunacak fakat araçlara tıklayarak özelleştirme şansımız var. Kullanım haklarını Creative Commons lisanslarıyla sınırlandırabiliriz. Bu konuya ayrıca değineceğimiz için burada çok detaylı anlatmayacağım ama önemli bir konu olduğunu da altını çizmek isterim. Türünü sınıflandırabiliriz. Küçük resimleri getir bize diyebiliriz. Rengini sınıflandırabiliriz. Zaman açısından da sınırlandırma şansımız var. Yine bütün hepsini ararken probleme geldik. Diyelim ki oba.gov.tr problem yazalım ama problemle ilgili sadece oba.gov.tr'de listelenenleri görmek istiyorum demek istediğimiz zaman başına site koyduğumuzda oba.gov.tr'deki problem ile ilgili olan sonuçları bize listeleyecektir. Biz başka ne yapabiliriz? Problem kelimesini araştırdık. Hangi türdeki dosyaları bize getirsin? File type yaptık. Yanına PPT yazdık. PowerPoint dosyalarını sunmasını sağlarız. File type'ı düzgün yazmam gerekiyor tabii ki.
Problem ifadesinin geçtiği PowerPoint dosyalarını bize listele demek istedik. Şimdi bir de link diye bir ipucumuz var. Link oba.gov.tr dediğim zaman gov.tr, OBA'ya link veren diğer siteleri listelemesini istemiş olduk. Bu küçük triklerden sonra hemen Google'ın akademik veri tabanına geçmek isterim. Google Akademik yazdığımız zaman Google Scholar diye de tanıyor olabilirsiniz İngilizcesinde. Sadece akademik olarak yazılan içerikleri bize sunar. Makale olabilir, bunlar bildiri olabilir. Yine nitel araştırma diyelim. Ben el alışkanlığı tırnak işaretini kullanıyorum gördüğünüz üzere. Nitel araştırmayla ilgili bize sonuçları listeledi. Burada yine yıl sınırlaması yapabiliriz. İlginizi çekebilir Google Trendlere gidip nitel araştırma yazdığımız zaman son zamanlarda nitel araştırmanın Google aramalarında ne kadar popüler olduğunu listeleyecek, şimdi bize gösterecek. Hangi illerden arama yapıldığını da harita üzerinde görebileceğiz ve ilgili konuları da görmüş olacağız. Yine Google Kitaplardan yararlanabilirsiniz. Google Kitaplar bize kitapları listeleyecektir. Ulusal Tez Merkezimiz YÖK'ün sayfasında tez.yok.gov.tr adresinden bağlanarak bu konuyla ilgili alan yazın taramanızı genişletme şansınız olacaktır. Dergi Park bir dizindir. İndeks diye de tanıyor olabilirsiniz. Belirli bir alandaki akademik çalışmaların belli bir kriterden geçirilerek listelenmesi söz konusudur. Bizim ülkemiz için Dergi Park'tan yararlanabilirsiniz. Yurt dışındaki indeksler, Social Citation Index veya ERIC gibi indekslere ulaşabilmek için bulunduğunuz ildeki üniversitelerin kampüsünün içerisinden internete bağlanmak yoluyla buradaki indekslerden de yararlanmanız olabilir. Bunun dışında bir iki tane daha size sadece araştırma yapmak değil, öğrencilerinize de destek olabileceğiniz farklı sitelere önermek isterim ama zaman kısıtımız var. Sadece küçük bir tanesini göstereyim. Diğerlerini size ulaştıracağımız notlar içerisinde bulabilirsiniz. Bunun adı da ClassHook. ClassHook değişik bir site. Bu site içerisinden ClassHook'u yazamadım. Hemen yazayım. Sanırım doğru yazdım. Videoların, çizgi filmlerin, filmlerin içerisinden sizin ilgi alanınızdaki, diyelim ki tarihle ilgili olsun. Bizim tarihimize özgü olmayabilir. Hemen buradan tekrar tıklayarak matematik alanını seçeyim. Game Theory, oyun kuramı ile ilgili olarak izletmek istediğiniz bazı filmlerden küçük kesitleri buralardan yakalama şansınız var. Mesela Quotesnet var. Hızlıca söyleyeyim onu da. Özlü sözlere ulaşmak isterseniz de bu adresi kullanabilirsiniz.
Değerli öğretmenlerim, bugün hem yaratıcı problem bulma hem de yaratıcı problem çözme ile ilgilendik. Üzerine de etkili arama stratejileri ile ilgili küçük çalışmalar yaptık. Teşekkür ediyorum bugünkü oturum için. Görüşmek üzere.